Bu haftaki dersimizde aerodinamik merkez, aerodinamik yunuslama momenti, taşıma kuvveti ve taşıma kuvvetini etkileyen parametreleri hep beraber inceleyeceğiz. Aerodinamik merkezi daha önce belirtmiştik. Bir profilin duvara düz bir şekilde durabilmesi için sabitlendiği nokta olarak tanımlamıştık. Aerodinamik merkez ayrıca kanat profilinin aşağı ve yukarı yunuslama hareketi için sabitlendiği düşünülen noktadır şeklinde tanımlamıştık. Bu tanıma uygun olarak profil üzerinde oluşan aerodinamik kuvvetlerin oluşturduğu yunuslama momenti bu merkezde sıfır olacaktır. Düşük hızlı profillerde kanadın %25 veter çizgisi üzerinde bulunmaktadır. Bu aerodinamik merkez hücum kenarından itibaren %25'i olarak kabul edilmektedir. Üretim esnasında belirlenir ve kalınlık ve kamburluğa bağlı olarak değişebilmektedir. Aerodinamik yunuslama momentine baktığımızda profil üzerine etkileyen aerodinamik kuvvetlerin aerodinamik merkez etrafında oluşturdukları momente aerodinamik yunuslama momenti ismi verilmektedir. Bu konu simetrik profillerde ve simetrik olmayan profillerde ayrı ayrı değerlendirilmektedir. Simetrik olmayan profillerde aerodinamik merkez ile basınç merkezi farklı noktalarda yer almaktadır. Ve aerodinamik merkez %25 noktasındayken basınç merkezi firar kenarına doğrudur. Basınç merkezinin oluşturduğu, basınç merkezinde oluşan taşıma kuvvetimiz L1, hücum açımız alfa 1. Eğer alfa hücum açısı artırılırsa L2 hücum açısı artacaktır. L2 taşıma kuvveti artacaktır. Fakat basınç merkezi hücum kenarına doğru kayacaktır. Profil üzerinde oluşan moment incelendiğinde birinci durumda ve ikinci durumda oluşan momentlerin birbirleriyle neredeyse eşit oldukları kabul edilir. Sonuç itibariyle hücum açısındaki artış profil üstünde oluşan aerodinamik kuvvetlerin oluşturduğu ve aerodinamik merkez etrafında oluşan aerodinamik yunuslama momentlerini etkilemez. Tekrar etmek gerekirse hücum açısı arttığında Profilde oluşan taşıma kuvveti artarken taşıma kuvvetinin oluştuğu basınç merkezi hücum kenarına doğru kayar. Taşıma kuvvetindeki artış ile basınç merkezindeki oluşan arasındaki mesafedeki azalma birbirleriyle neredeyse eşit olacağından dolayı moment çarpımları birbirlerine eşit olacaktır. Dolayısıyla hücum açısının artması aerodinamik merkez etrafında yunuslama momentini değiştirmeyecektir. Simetrik profillerde ise aerodinamik merkez ile basınç merkezi aynı noktadadır. Bu özellik simetrik profillerin en büyük özelliğidir. Dolayısıyla hücum açısı ne kadar artarsa artsın aerodinamik merkez ve basınç merkezi aynı konumda olacaktır. Hücum açısının artması sadece oluşacak taşıma kuvvetini artıracaktır. Hücum açısının değişimi veya taşımanın artması basınç merkezinin yerini değiştirmeyecektir. Bundan dolayı bütün normal hücum açılarında aerodinamik merkez etrafındaki yunuslama momenti sıfır olacaktır. Bu simetrik profillere önemli bir avantaj sağlar. Pozitif kamburlu veya negatif kamburlu profillerde olduğu gibi dengeleyici bir kuvvete ihtiyaç duymaz. Yani bir uçağı düşündüğümüzde kanadımız pozitif kamburlu bir profil. Uçağın düz uçuşta stabil kalabilmesi için ne gerekir? Mutlaka negatif kamburlu bir yatay stabilizeye ihtiyaç duyarız. Fakat simetrik profillerde bu gereksinim yoktur. Bu yüzden simetrik profiller genellikle kanatlarda kullanılmaz. Motorların stratlarında, iniş takımlarının fairinglerinde, yani akımın düz bir şekilde